Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu, en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz. Yılbaşına özel gelen bu özel görüntüleri, yepyeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam etmemi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.